Şimdi bir kafa vuruşu, top ağlarda. Mücadele hızlı başladı Turkcell. Gökhan atak yönü sağ kanat Aquashine'da. Şimdi bir top kaybı. Özgür kaleye baktı, vurdu, enfes bir gol. Özgür. Top oyunun alanı içinde hücumu devam ediyor Aquashine'ın. Ceza sahası içerisi. Ahmet vurdu, Bartu. Dönen top. Yerde kalan bir oyuncu var. Mücadele devam ediyor. Sefa'nın şutu. Top direkten döndü. İkinci müdahale, top Furkan'da kaldı. İstediği top bir kez daha Sefa'da kaldı. Şimdi Arif tekliği indirdi. Cihan vurdu. Kaleci Furkan Güngör. Enfes uzandı Çel. Burak uzak mesafeden vurdu. Enfes bir gol. Sağ kanattan yüklendi Aquashine. Ters kanada Berkay düzeltti, vurdu direkten dışarıya. Berkay Özgür oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa. Rahat pozisyonda Berkay Öz. Dahil oldu. Burak Karaş. Pas dikine doğru Arif. Ortası penaltı noktası. Gökhan Özgü. Serbest vuruş kullandı. Arka direk. Enfes bir kafa golü. Turkcell ekibi mücadelede farkı bir kez daha ikiye yükseltti. Savunma tehlike önlemeyi başardı Turkcell'de. Atak devam ediyor. Ahmet vurdu. Ahmet'ten inanılmaz bir füze. Özgür. Özgür Korcay. Özgür mücadeleyi son noktayı koymaya başarıyor. Farkı ikiye çıkıyor.